Merhabalar, ben Burhan Kocadaş. 1978'den beri Türk sinemasında aksiyon ve dublörlük yapıyorum.
Ben ekibin ses teknisyeni İhsan Öztur. Ortalama 2011'den itibaren profesyonel olarak bu sektöre giriş yaptım.
Ben Emre Şenel, set amiriyim. 15 yıl oldu bu sektöre gireli.
Ben Selçuk Karaman. 12 senedir bu işle ilgileniyorum. Jeneratör şoförlüğü ve setin çay hizmetini yapıyorum.
Cableman olarak başladım. Akabinde boom operatörlüğü, ses teknisyenliği derken 10 yılları aşkın bir süredir sektörde devam etmekteyim. İşimizin avantajları, dezavantajları tartışılır. Uzaktan bakıldığı zaman kulağa çok hoş gelen, çok eğlenceli bir iş yapıyormuş gibi görünüyor olabiliriz. Ancak günümüz şartlarında çalışma saatlerimiz kesinlikle çok yorucu, çok fazla efor gerektiren bir iş, çok fazla kafa gerektiren bir iş. Düşündüğümüz zaman çekilen projelerin, sinemaların, dizilerin yarısı gündüz, yarısı gece geçiyor ve biz de bu gece ve gündüz çalışmalarına sabahlara kadar yeri geliyor, iştirak etmek durumunda kalıyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim ki bu işi severek yapmayan kesinlikle yapamaz.
Kapı Gökmen Bey çıkarken sen geçiyorsun. Adem o geçince karşılıklı çapraz yapıyoruz. Kapı açın şey yapın. 5 saniyede bir karşılıklı git gel yapın, tamam mı? Abla sen geliyorsun.
Artık bizim sektörümüz Avrupa'ya bir olmaya başladı. Aksiyon filmleri Avrupalı nasıl çekiyorsa biz ondan bir kat daha kademe kademe çekmeye başladık. Yeşilçam'da mesela biz Yeşilçam'da attan düşerken sırtlık. Bizde sırtlık yoktu. Yeşilçam'daki abilerimin hepsi yani ne sırtlık, ne dirseklik, ne dizlik hiçbirini takmazdı. Mesela atını arkasından sürükleneceğiz. Araba lastiğini keserdik, araba lastiğini sökerdik, sırtımıza bağlardık, sürüklenirdik. Çoğu filmlerde, çoğu işte Yeşilçam'daki filmlerin hepsinde biz böyle yaptık. Üçüncü kattan, dördüncü kattan düşecekse hava yatağına düşüyoruz. Karton açıyorduk. Bakkallardan karton toplardık, giderdik. Tabii Yeşilçam zamanında malzeme yoktu ki öyle teknik malzeme. Şimdi hava yatağını açıyoruz, lap hava yatağına düşüyor.
Sektör gerçekten ağır şartlarda geçiyor, zor şartlarda geçiyor. Oluyor, bazen güzel zevkli anlar oluyor, kolay işler oluyor, zor işler oluyor. Durumlara göre, yaptığımız projeye göre. Bazı projeler var gerçekten çok ağır şartlarda geçiyor. Bazı projeler var, sitcom, plato tarzı işler var. Onlar biraz daha rahat geçiyor. Sabah erken sete başlayıp geç saatlere kadar çalıştığımızdan dolayı biraz zorluk yaşıyoruz. Çalıştığımız malzemenin %60'ına yakın metal olduğu için hep ağırlık bazlı çalışıyoruz.
Set ekibi içindeki arkadaşlar, gruplar, set, sanat, kostüm, ışık, kamera, makyöz, bütün ekip birbirini tanıdığı için, herkes herkesin çalışma şeklini bildiği için birbirlerine yardım ederekten 4 sezondur devam ediyoruz. Sorunsuz bir şekilde maşallah gidiyoruz. Benim görevim de bu arkadaşlarımızın gün içinde çay, kahve ihtiyaçlarını karşılamak. Oyuncularımızın aynı şekilde. Kimin ne içtiğini, ne zaman ne içtiğini, nasıl içtiğini, kahvesini, çayını hepsini sırayla yeri ve zamanında, saatinde belli bir saatler aralığında götürüyorum. Arkadaşlarımı çaysız bırakmamaya çalışıyorum.
Merhaba, ben Esra Demirci. 1981 doğumluyum. Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Anadalı mezunuyum. Tiyatroyla tanıştım bir şekilde arkadaşlarım vasıtasıyla. İstanbul Tiyatro Kumpanyası Ali Çoban yönetiminde dekor, kostüm tasarım ve afiş tasarımında yer aldım. Ve yine onların vasıtasıyla sahne önüne geçtim. Ve bu çok hoşuma gitti. Dizi filmlerde, sinema filmlerinde ve reklamlarda rol aldım.
Yeşilçam'da çok işte malzeme olmaması bizi çok risk etti. Ama o dönemlerde bile yani çektiğimiz siyah beyaz veyahut da diğer filmler hepsi şu anda çok zor çekilebilecek hikaye, yani sahneler. Bunlardan bir tanesi mesela Eskişehir'de çalışıyoruz. İşte Cüneyt Arkın'la. Cüneyt abiyle kavga etmek apayrı bir özellik. Nereden yumruk atacağını, nereden yumruk yiyeceğini bilemezsin. İlk önce bir gün öncesi işte Cüneyt abi bizi çağırıyor. Sahnede işte böyle yumruk yiyeceksin, şöyle düşeceksin, attan şöyle düşeceksin. Oku attığım zaman işte oku yiyer gibi geriye atacaksın. O zaman tabii çelik halat sistemi yok. Geriye çekilelim de düşelim, yok öyle. Normal oku yemiş gibi atın gerisine düşüyoruz.
Ses işi gerçekten güzel bir iş, çok kafa gerektiren bir iş, matematiğinizin iyi olması gereken bir iş. Sabah gelinir, mikrofonlar kurulur, hepsinin aküleri de değiştirilir, mikser hazırlanır, çekeceğimiz sahnenin numaraları girilir, oyuncular mikrofonlanır, tonlamaları yapılır, kameranın üstüne sesler gönderilir. Buradan rejiden duymak isteyen, lafları takip etmek isteyen insanlar bunlara erişebilir. Aynı şekilde kameranın üzerindeki sesler kaydedilir, onun tonlamaları yapılır. Daha sonrasında montajı, miksajı yapılır, yayına verilir. Ses, şunu gözüm kapalı söyleyebilirim ki bir sette sese ne kadar önem verirseniz o set o kadar profesyoneldir.
Set amiri tamamen ekip 60-65 kişi, bunun hepsinden sorumlu. Setin kurulmasından kendi birimine bağlı bir 5 kişiyle birlikte bütün ekibe bağlı bir sorumluluğu var. Zor şartlarda geçiyor ama severek, isteyerek, mesleğimizi benimseyerek bu şekilde gidiyoruz. Çünkü bizim ustalarımız, Yeşilçam'dan gelen bizim şeflerimiz bize bu şekilde öğrettiler. Mesleğimiz bu. Mesleğimizin bir saati yok. Sabah set saati geliyor, paydos sahneler bittiğinde yönetmenimiz paydos dediği zaman oluyor. Bazen öyle denk geliyor ki sahurlara kadar çalışabiliyoruz, sahuru burada yapabiliyoruz.
1982 yılında Fransa'nın Lille şehrinde doğdum. Babam eski futbolcu. O dönem Fenerbahçe'den Fransa'nın Lille takımına transfer oluyor. Zannedersem 80 senesi. Futbolcu bir babanın oğlu olarak futbola çok merak ve ilgi duyuyorum. Fenerbahçe'nin altyapısında yıldız takımının seçmelerinde beğeniliyorum ve spor hayatım bu şekilde başlıyor. Zaten çocukluğumdan beri spora çok meraklıydım. İlkokulda basketbol takımı, handbol takımı. Daha sonra 17 yaşımda çok ciddi bir sakatlık geçirdim ki bu dönem benim tam artık mesleki olarak ne yapacağıma karar verme dönemimdi. Tam üniversiteye giriş zamanları ben içimde şey hissettim. Ben oyunculuk yapmayı da çok istiyorum. Yani sporculuktan ziyade bir deneyeyim dedim. Oyunculuk kariyerim bu şekilde. Kariyerim başlamadı da oyunculuk eğitimim bu şekilde başladı. Eğitim bittikten sonra da hemen tiyatro serüveni başladı.
Jeneratör şoförlüğü de yaptığım için ekip arkadaşlarımın özellikle kış aylarında soğukta geldikleri zaman araçtan indikten sonra çayla hazır olduğu bir şekilde karşılaşması onlar için mutluluk verici, benim için de aynı şekilde. Çünkü arkadaşlarım soğukta bir bardak çay daha içmiş olsa teşekkür ediyorlar. İşimize verdiğimiz önem, arkadaşlarıma ve eşime olan saygımdan dolayı ben de elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum.
Bazen sahnelerimiz oluyor. Gün sahnelerimiz erken bitiyor. İç gecelere geçiyoruz. Fonlama yapıyoruz. Bizim siyah, kalın, güneşi geçirmeyen bezlerimiz var. Bunların da boyutları biraz fazla. 10'a 10, 15'e 10, 15'e 7,5 gibi boyutları var. Biz öğlen vakitleri evlerin bütün camlarını kapatarak gece haline getiriyoruz. Işıkçı arkadaşlarımız gece lambalarını koyuyor. Ve bu Ramazan günlerinde gerçekten içerisi sıcak ve havasız, bunaltıcı bir hale geliyor. Bu bizi çok zorluyor. Mesela o iç gece sahnelerimiz bittikten sonra o fon bezlerinin katlanma durumları var. Yağmurlara denk geliyor, çok ağır oluyor. Zaten boyutları büyük olduğu için taşımakta çok zorlanıyoruz. Katlamakta çok zorlanıyoruz. Toz, toprak fazla topluyor çünkü metrekaresi çok fazla. İki kişiyle, üç kişiyle katlıyoruz. Öyle bırakıp atamıyoruz çünkü yer lazım kamyonda bize. Bunu düzenli bir şekilde katlamamız lazım. Yani bir iç geceden sonra bizim bu işi yapmamız bir saatimizi alıyor, toplamamız.
Setin görünmeyen kahramanları. Yangın sahnelerinde Yeşilçam zamanında ne koyuyorduk biliyor musun? Tahmin edemeyeceğiniz şey. Balinen benzini karıştırıyoruz. Balinen benzin veya mazotu karıştırıyoruz. Öyle sırtımıza sürüp yanıyorduk. Ama şimdi ne? Şimdi dışarıdan gelen bir malzeme var. Sürüyorsun, içine de jelini sürüyorsun. Yan yana bildiğin kadar. Yan yana bildiğin kadar. Motor sahnesi, kaza sahnesi yapacağız. Çelik teli sistemi var. Arabanın altından halka takıyoruz. Öyle arabayla çarpıştırıp yapıyoruz. O zaman sırtlık yoktu, dirseklik yoktu kazalarda. Şimdi sırtlığımızda, dirsekliğimizde teknik malzememiz hepsi var. Yanmadan hariç kavga sahnelerinde mesela ayaklarımız çok burkulurdu. Kollarımız çatlardı. Omuzu çatlatırdık. Şimdi o yok. Çünkü sırtını giyiyorsun, omuz sağlam.
Yaptığımız iş bildiğiniz üzere içeride dışarıda her yerde olabiliyor. Yağmurlu havalarda, çamurlu havalarda, karın altında, gecesi, gündüzü, sabahı, akşamı her türlü her vakitlerde çekim yapabiliyoruz. Bir düşünsenize oyuncu üstünde çırılçıplak dereye düşüyor, denizde yüzüyor, bir şeyler oluyor. Oyuncu bunlara giriyor. Biz de bütün ekip olarak biz de onlarla uğraşıyoruz. Dışarıda çekim ses için aslında çok daha zor iç mekana göre. Çünkü bizden istenen şey kamera neyi görüyorsa, kadraj neyi görüyorsa bizden istenen ses o aslında. Adamın fonunu bir ağaca verip cadde kenarında çekim yaptığımız zaman o araç sesleri, o insanların gürültüleri, o şehir kalabalığının sesleri falan aslında bizi bozuyor. Burada biraz profesyonellik, biraz böyle reji bilgisi, biraz da böyle ekiple bir arada hareket edersek bunların üstesinden gelebiliyoruz.
Burada Melike karakterini canlandırıyorum. Melike karakteri yardımsever, çok naif bir karakter. Yemin 4 sezondur devam ediyor ve biz bir aile olduk artık. Bir bakışımızda ne hissettiğimizi hemen anlıyoruz. Sıcak bir ortamımız var. Alıştık artık birbirimize. Güzel dostluklarımız oldu. Biraz duygusallaştım galiba.
Son 4 sezondur Yemin dizisindeyim. Kemal karakteri tabii ilk sezondan 4. sezona gelene kadar biraz evrildi, değişimlere uğradı. Çünkü ilk sezon biz bu işe başlarken Kemal karakteri soğuk, düz, katı, çok disiplinli, sert bir karakterdi. Yaşadığı bir takım olaylardan dolayı. Kızıyla ilgili kızının sağlık sorunları vardı. Eşinden ayrılmıştı. Eşi çocuğu bırakmıştı, aileye bırakmıştı. Tek başına hem kızına annelik yapıyordu, hem babalık yapıyordu. Hem hayatta mücadele ediyordu. İş adamı, güçlü bir iş adamı, düşmanları var. Hem onlarla mücadele ediyordu. Günümüze gelene kadar, bu 4. sezona gelene kadar tabii birçok hayatındaki farklılık oldu. Başka bir kadınla evlendi ve zamanla kızı büyüdü. Karakter de yavaş yavaş biraz yumuşadı, çözüldü diyeyim. Daha sıcakkanlı, daha cana yakın, daha anlayışlı bir karaktere evrildi. Ben Kemal karakterini çok severek başladım bu projeye. O evrilmesini birlikte yaptı tabii ki ben oyuncu olduğum için. Bana sorarsanız kariyerimdeki en sevdiğim iki karakterden biriydi.
Ramazan paylaşmak, bereket, fakir doyurmak, soframızın güzelliği, nefsimizin dinlenmesi, nefsimize sahip çıkmamız.
Ramazan benim için daha çok birlik, beraberlik, aileyle geçirilen zaman, işte yoksulun aç insanın halinden anlama ayıdır birazcık da böyle. Evet, belki yolda giderken insanların açlığını, tokluğunu, karnımız tokken düşünmüyoruz ama oruçluyken bunlar fazlasıyla aklımıza geliyor.
Mesela yemek saati geliyor. Ya işte akşam yemeğe verilecek. Oruç saatine denk getiriyoruz, denk getiriyoruz böyle. Bütün set ekibi 60 kişi böyle sofrayı donatıyoruz. Öyle oruç açıyoruz.
Sizlerin aracılığıyla da tüm İslam aleminin, ülkemin, set arkadaşlarımın Ramazan'ını sağlıklı, sıhhatli, afiyetle, huzurlu bir şekilde geçirmelerini temenni ediyorum. Şimdiden de bayramlarını kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum.
Tüm İslam alemine hayırlı Ramazanlar, bereketli Ramazanlar olsun.
Ramazan her yerde, setler de her yerde. Hayırlı Ramazanlar. İslam Cemiyeti'ne.
Ramazan her yerde, her sette. Hayırlı Ramazanlar.
Ramazan her yerde, Ramazan setlerde.
Herkese hayırlı Ramazanlar.